Belediyecilik görev işi değil, gönül işidir. Mesai mefhumu bilmeden, uzak mesafe demeden ilçemizin en ücra köşesine kadar ihtiyaca yönelik projeler ürettik. Doğalgaz dedik, her haneye doğalgaz verilene kadar çalıştık. İlçemizin en önemli ihtiyaçlarından biri kreş hizmetiydi. Kreş sözü verdik, sözümüzü tuttuk. Yavrularımız artık kreşimize emanet. iki yüz altmış adet TOKİ konutumuz tamamlandı ve hak sahipleriyle buluşmak için gün sayıyor. İlçemizin yeni yüzü Ak Plaza İş Merkezi'ni açtık. İliç Belediyesi Limited Şirketi bünyesinde kırk beş vatandaşımıza iş imkanı sağladık. Taksi ve yolcu duraklarını hayata geçirdik. Gençlerimize söz verdik. Kapalı halı sahamızı yaptık. Kültür ve Gençlik Merkezi'ni tamamladık. Meslek Yüksekokulumuza ek bölümler açtık, açmaya devam edeceğiz. Bisiklet ve yürüyüş yolları yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Doğa yürüyüş parkurlarını doğa severlerin hizmetine sunduk. Düğün salonumuzu yaptık. Daha büyük yeni salonumuz için kolları sıvadık. Modern süs havuzlu dinlenme alanlarının olduğu ilçemizin güzelliğini öne çıkaran meydanlar yaptık. İlçemizin gerdanlığı, ay yıldızlı kavşağımızı tamamladık. Hükümet Caddesi'ni doğal taş döşemeleriyle aydınlatmalı olarak yeni baştan yaptık. Sosyal yaşam alanlarına yenilerini ekledik. Diğer ilçelere örnek olacak üç bin metreküplük içme suyu deposu yaptık. Canlı hayvan pazarını hizmete sunduk. Bugüne kadar ilçemiz için ne yaptıysak, şimdi daha fazlasını yapmak için gönüllerinize talibiz. Sana değer İliç'im. İliç bilir. Belediyecilik AK Parti'dir.